Bu akşam size sushi yapacağım. Barbaros Roll bu.
Barbaros.
California roll değil, Barbaros Roll.
Hmm. Oh, oh. Canımız çekti. Hadi bize de muhtar.
Hoştur. El alemin çocukları zencefilin turşusunu kurumuş. <laughs> Biz hala biber turşusu yiyoruz buralarda. <laughs> Bir de wasabi. Wasabi yok. Benim eşim pek sevmiyor wasabi. Asabi oluyor birazcık onu yiyince. O yüzden ben de tercih etmiyorum. Vallahi yaparsanız, yerseniz, beğenmezseniz bana yazın gene. Biz bunu beğenmedik deyin. Beğenmezseniz beğenmediniz yani.
Oluruna bakalım.
Oluruna bakarız işte. Çanakkale Spin olarak herkese afiyet olsun diyoruz.
Çanakkale Spin'den sevgiler.
Ciao Bella.
Muhtar.
İyi akşamlar. Şu an bizim burada akşam olduğu için <laughs> size iyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Bu akşam beklediğiniz yemek videolarından Instagram üzerinden bir anket yapmıştık. Onun üzerine bu akşam size sushi yapacağım. Ama öncelikle bir beğeni ve yorum ve ayrıyetten Uğur'cum neydi?
Katıl butonunu aktif hale getirdik arkadaşlar. YouTube'daki katıl butonumuzdan faydalanmak istiyorsanız ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız bize destek olup ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Seni gidi seni seni. <laughs> Serhat'cığım ne kullanacağız bu akşam malzeme olarak?
Öncelikle sushi pirincimiz yayladan.
Yayladan mı?
Yayladan gelen allı gelin bak bu.
Bu aldı gelin mi bu?
Aynen yayladan. Odun pazarından geldi bu. Eskişehir. Çekik gözlü olduğuna bakmayın, hepsi odun pazarlı bu.
Bunları bahçeden topluyorsun herhalde. Taze soğan.
Taze soğan, somon, yengeç sürümü, salatalığımız. Şöyle
Orta boy bir avokado.
avokadomuz,
Ton balığı.
ton balığı,
Çanakkale'mizin ton balığı.
krem peynir, deniz yosunumuz vazgeçilmez, soya sosu, pirinç sirkesi. Bunlar da kullanacağım baharatlar. Yani bunlar,
Bunlar ne Serhat? Bu herhalde Japonya'dan getirdiğin özel bıçağın.
bunu aynen yurt dışından söyledim. Bu Damaskus çeliğinden yapılma bir bıçak.
Samuray amcam yolladı bunu.
Şöyle göstereyim.
Bu ne?
Bu sushi matımız.
Yosunumuzu üstüne koyup kıvırmak için kullanacağız birazdan.
Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz bütün malzemeleri büyük marketlerde, süpermarketlerde bulabilirsiniz.
Yani bu keyfinize göre olan bir şey. İçine her şeyi koyabilirsiniz. Bunlar şu an benim kullanacağım malzemeler. Yani canınız ne isterse şöyle söyleyeyim. Bu pizza gibi olan bir şeydir. İçine her şeyi koyabilirsiniz. O sizin damak zevkinizi, keyfinize, misafirlerin istediğine göre yerleştirebilirsiniz.
O zaman yapıma başlıyor muyuz Serhat?
Aynen, yavaştan girelim bakalım konuya. Arkadaşlar sushi pirincimiz, ben 2 su bardağı ölçek olarak yaptım. Biraz kalabalık olduğumuz için arkadaşlarımıza da böyle hoş sohbet, böyle ikramlarda bulunalım diye. Bunu soğuk suyun altında güzelce berrak olasıya kadar yıkıyoruz. Rengi hemen döndü zaten birazcık. Yıkadıktan sonra süzülmeye bırakıyoruz. Süzülecek. Evet arkadaşlar, pirincimizi süzdük. Süzdükten sonra tenceremize atıyoruz. 2 su bardağına 600 mililitre yaptım ben. Ama bu 1 su bardağına 300 mililitredir. Ben biraz fazla olacağı için 600 mililitre yaptım. Suyumuzu atıyoruz. Sonra bunu en erken 30 dakika bekletiyoruz. 30 dakika suyun içinde kalacak bu. Biraz yumuşayacak.
Pişmeden mi?
Pişmeden. Şu an bekleyeceğiz bunu. 30 dakika kalacak. Arkadaşlar pirincimizin içine koyacağımız hafiften bir böyle kendi sosu oluyor bu.
Bu bizim marketlerde satılıyor mu Serhat? Yoksa yurt dışından mı getirdin bunu?
Yani ben bunu internetten söyledim. Yani yurt dışından.
İnternetten arkadaşlar buna ulaşabilirler.
Evet.
Ne olarak geçiyor?
Yani şöyle diyeyim. Bu sushi pirincinin tamamını gerçekleştiren şey pirinç sirkesi.
Bu olmazsa olmazı yani.
Bu olmazsa olmaz. Yoksa pirinç lapa olur, ne olduğu böyle tadı bir garip olur. Yani bunu kesinlikle kullanmaları lazım. Pirinç sirkesi. Bu işin devamını getiren şey. Şimdi ben 6 kaşık yemek kaşığı olacak.
Bir tane çay kaşığı kaçtı kanki şuraya.
Kaçsın, kaçanlar bizden değil. 6 yemek kaşığı koyacağım. Çünkü 2 su bardağı pirinç yaptığım için 5 mi oldu? Saydım mı lan?
<laughs> Saymadım. <laughs>
6. Hadi biraz şu, tamam.
Bu da muhtardan mı?
Bu da muhtardan. 6 yemek kaşığı pirinç sirkesi.
2 çay kaşığı tuz. Şeker de kullanmadığımızdan artık taş gibi olmuş.
<clears throat> Halkalı şeker mi?
Biz evde şeker kullanmıyoruz arkadaş. Bunu da 4 çay kaşığı. 3 4. Sonra bunu alıyoruz. Ocağa geçiyoruz. Bu arada pirincimiz bir yarım saat bekliyordu. Bunu şu an yapmayacağım. Pirinç hazır olacağı zaman yapacağım. Bunu birazcık içindeki şeker, tuz erisin diye kısık ateşte yavaş yavaş karıştırarak suyun içine hepsini yayacağım bunların. Ondan sonraki aşamayı anlatacağım zaten. Evet arkadaşlar, pirincimizi yarım saat beklettik. Şimdi yapacağımız işlem suyun kaynasıya kadar bekleyeceğiz. Su kaynadıktan sonra kapağını kapatıp kısık ateşe alıp 15 dakika civarında suyun pirinçlerini çekmesini bekleyeceğiz. Normal pirinç yapar gibi. Ondan sonra da üstüne havlu koyup üstüne kapağını koymayacağız. Normal havlu koyup o içindeki buharıyla böyle dalga dalga dalgalanacak. Yavaştan sushi'nin içine koyacağım ton balıklı karışım. Ton balığı, taze soğan,
İnce kıyılmış mı?
ince kıyılmış kenke, taze soğan. Ya isteğe bağlı birazcık bu. Krem peynir. Bunu da tadını, yoğunluğunu siz kendiniz karar vereceksiniz.
Muhtar.
Ben tane kırmızı biber. Şöyle göstereyim.
Orijinalinden.
Aynen, tane kırmızı biber. Bunların hepsi içine sizin ağız zevkinize artık kendiniz nasıl mutlu hissederseniz. Tane beyaz biber. Tane beyaz biber.
Ha işte öyle mi?
Ha işte öyle. Şöyle göster bakayım.
Ha işte öyle.
Aynen. Sonra bunları karıştıracağız.
Hastaların karışımı mı?
Hastaların işi bu. Bizim gibi hastaların işi. Arkadaşlar, benim asıl kökenim nereli biliyor musunuz?
Japonya'dan. Japonya'nın neresinden derseniz Japonya'nın Odun Pazarı.
<laughs> Odun. <laughs>
Eskişehir merkez Odunpazarı kazasındayız biz. Gözlerim biraz çekikti. Yani denize gitmekten böyle tuzdan böyle büzüştü gözler benim. Normalde biz Odunpazarlıyız Eskişehir'de. Şunun tadına bakayım bakalım ya. Good stuff, good material. Very very nice. Tabii bunu şuraya atalım da.
Evet, pirincimiz kaynadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi kısık ateşe aldı Serhat kardeşim bunu ve kapağını kapatıyor.
Bir 15 dakikada öyle kalacak. Evet arkadaşlar. Pilavımızın altını şöyle kapattım. Kapattıktan sonra bir 10 dakikada böyle bir kendi kendine, kendi kendine böyle duracak. Duracak diyorum. 10 dakika duracak. 10 dakika durduktan sonra bunun üstüne havluyu koyacağız. Ama üstüne kapak örtmeyeceğiz. Örtersek tadı kaçar. O yüzden havluyu örttükten sonra kapağı kapatmadan bir 10 dakikada öyle bekleteceğiz onu. Ondan sonra bu yaptığımız sirke, pirinç sirkesi, tuz ve şekeri derin bir cam kap olur. Borcam ya da bambu mesela. Bambu kabı olur. Bambu kabının içine koyarsan daha böyle hoş, tatlı olur.
Hoş midir?
Hoştur. Ama banana demiş. <laughs> Kabın içine dökeceğiz. Sonra bunu ilave edeceğiz. Ve bunu karıştıracağız. Sonra o...
Mikser gibi mi?
Şimdi tadına baksan böyle yaparsın. Bu ne? Bunu mu yiyorlar?
Doktor bu ne?
Bunu mu yiyorlar?
<laughs>
Diyeceksin. Ama bunu döktükten sonra içine bunu mu yiyorlar? Yiyorlar ya, okşarım. <laughs> Gibi böyle ağzınızda güzel bir tat. Isıttırı. Isıttırı. Arkadaşlar sirke, tuz ve şekeri birazcık da altını şöyle ısıttım. Daha hızlı karışsın diye. Erisin diye. Bu
Cep boyu karıştırıcı mı Serhat? <laughs> Minnoşlardan mı?
minnoş. Aynen hele minnoşlardan. Bu birazcık homojenize <laughs> söyleyemedim. Olasıya kadar pilavımızı alıyoruz. Dediğim gibi Bende bambu var. Bunu derin borcam ya da nasıl isterseniz ona göre bir yere alıp komple üstünü kapatıp üstüne sadece havlu kapatıyoruz ama. Sosumuzu bunu alıyoruz yavaş yavaş. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş. Her yerine yedirmek
Suretiyle.
gerekiyor. Bunu yedirdikten sonra şöyle hafifçe, çok pilavı örselemeden, örselememek önemli. Yavaş yavaş karıştıracağız. Bunu bırakıyoruz. Bir 10-15 dakika civarı bunu bırakıyoruz. Şöyle şurada. Arkadaşlarım şu an pilavımız oldu. Yavaştan açıyorum.
Oo, babaanne pilavı gibi olmuş Serhat.
Bak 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 bak. Tane tane.
Somonun üstünde.
Lokma lokma sar ver sar ver. Şimdi sushi'nin aşamasına geçiyoruz. Ama ilk baş avokado. Avokadoyu filote aldıktan sonra böyle jülyen yapıyoruz. İçine koyacağımız gibi. Yengeç sürümü. İster tek koyun, isterseniz böyle ortadan ikiye bölün. Ben ortadan ikiye bölüp yapıyorum. Öncelikle pilavlar elinize yapışmaması için ilk baş elimizi şöyle bir ıslatıyoruz. Şöyle bir avuç gibi alıp yosunun üst kısmı boşluk kalacak şekilde, çünkü sararken bu içine katlanacak. Yukarıdan aşağı doğru yediriyoruz bunu. Şöyle olmayan yerlerini de olduralım. Pilavımızı koyduk. İsteğimize göre ben şu an ortaya koyacağınız şekilde yengeç sürümü böyle fazlalık olanı elimle kopardım. Salatalık ve avokado yapalım şuradan da.
Şimdi arkadaşlar şuradan tutup şöyle üst şekilde katlıyoruz. Şöyle çekeyim. Hafif bastırıyoruz buradan. Hafif bastırdıktan sonra bir tak arttırıyoruz böyle yine. Bu sefer biraz daha sert basıyoruz. Biraz daha sert basıyoruz. Sonra gene tekrar bunu yuvarlıyoruz. Tekrar bastırıyoruz. Sonra böyle bunu bir çekiyoruz. Halı Clean Travel. Abi. Halı Clean Travel. Bak. Bunu buradan tabii bak. Şöyle bir şey de var. Biraz şöyle de göster Uğur'cum. Bıçağınızı ıslatmanız gerekiyor. Yosunu kesmek için. Yoksa kesmez. Bak. Bunu böyle yapıyorum. Bu birinci çinko. Bu ikinci çinko. Şöyle yapayım. Neyse, bu birinci tarifim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle ışıkta göstereyim. Bunlar direkt Çin'den, Japonya'dan, Uruguay, Paraguay hepsini geze geze bir kaptan arkadaşımız getirdi. Çin değil bunlar, Japon bir kere.
Çin.
Çin mi?
Evet, Çin'den almış.
Nerenin Çin'inden? Tabii ben bunu kullanıyor mu?
Çin Çin'den. <laughs>
Ben bunu kullanamıyorum. Ama kullanıyor gibi yapabilirim. Başaramadım abi.
Çok sık yapman lazım.
Serhat sen bence ilkel yöntemlere devam et kardeşim.
Öyle elini öyle yapmayacaksın ki. Yani.
Abi bunlar bir işe yaramıyor. Yani ben beceririm bak.
Balıkçı adam ne yapacaksın yani? <laughs>
Bunu bandırdım mı? Bandırdın mı?
Anladım.
Ver. Aç bakayım ağzını.
Nasıl olacak? Ver bakayım. Yarattığı hissi sana söyleyeyim mi Serhat?
Ha.
<laughs> Yani konuşamıyorum.
Konuşamadım.
Sen diyorsun ya konuşamıyorum. Bütün koyduğumuz ürünlerin tadı ayrı ayrı geliyor arkadaşlar. Cidden. Serhat sen bu işi biliyorsun kardeşim.
Bir tane de ben yiyeyim o zaman ya.
Şimdi sen ye bakalım.
Bu biraz büyük ama olsun.
Hasta işi. Bozulursun yani. Bunu yerken bozulursun. Böyle şey olursun. Şimdi ötekine geçelim. Bu kalsın burada. Neydi?
Serhat Usta.
Serhat Usta.
Bunu tekrar dediğim gibi ortaya. Bunu ortaya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu yediriyoruz. Bu da çok lezzetli oluyor.
Kokusu çok güzel Serhat.
Şimdi ilk defa yemek videosu paylaşacağız sizin için. Yani hızlı bir giriş oldu biraz sushi ile ama daha sonraki videolarda daha farklı şeyler, daha kolay şeyler yapabiliriz. Bu biraz meşakkatli ama yani misafir falan gelirse evde hoşnutluğundan böyle şaşırtıcı şaşırtıcı böyle bir tat. Evden giderken çok güzel oldu, çok güzel yemek yaptınız. Bir daha mı gelelim? Bir daha gelin tabi. Yine aynı şekil. Hop koyduk. Hafif sıkıyoruz. Hop koyduk. Bu sefer sert sıkıyoruz.
İkili sıçrama yöntemiyle mi yapıyorsun Serhat bunu?
Dalga dalga yöntemiyle yapıyorum ben bunu. Yaptık. Hop bir daha attık. Bir daha sıkıyoruz. Sonra en son yapıştırıyoruz. Sonra zavadanak.
Oh.
Hı, tarif.
Arkadaşlar şimdi diğer sushi'nin bir farklı dıştan sarılış hali var. California Roll. Tabi California Roll.
Ne o, ne o ya?
Ama tabi onun dışında kullandığı malzemeler farklı. Biz biraz fakir olduğumuz için o yüzden susamın karası ve sarışınından yapacağım.
Normalde neyle oluyor?
Normalde bu uçan balık yumurtasından oluyor. Harbiden uçan balık yumurtasından oluyor. Onlar biraz şey, aynen duygusal hareketler olduğu için.
Tamamen duygusal mı?
Gerçi öyle de arada yapıyorum da şimdi hızlıca böyle yapıyorum ben size isterseniz işte. Bu sefer ne yapıyoruz arkadaşlar? Alıyoruz pilavı, yukarıdan veriyoruz pilavı. Pilavı yukarıdan vereceğiz.
Altına farklı olarak bir şey koymuşum bunu Serhat bu sefer.
Ha aynen, onu anlatmayı unuttum. Matımızın üstüne şey çektim. Streç film çektim. Çünkü pilavı yaydıktan sonra bunu ters çevireceğim. Yoksa bambu matımızın üstüne yapışacak o. O yüzden yapışmasın diye streç yapıyoruz. Yine buradan yukarıdan başlıyoruz pilava.
Pilavımızı güzelce ayaslayacağız.
Ayaslamak nedir Serhat Çanakkale dilinde?
İşte böyle yapıştıracağız güzelce.
Yapıştırmak olarak mı geçiyor ayaslamak Çanakkale dilinde?
Aynen. Bizim mahallede Barbaros'ta. Bunu yaptık mı? Güzelce yapıştırdık, ayasladık mı? Sonra ne yapıyoruz? Tekrar şunu şöyle yavaşça.
Şöyle tutuyoruz. Serhat'a yardım ediyorum.
Hop!
Hop, üstünde kalan pilavı da.
Halı kilim terör. Yine aynı şekil. Arkadaşlar <clears throat> malzemenin birazcık daha böyle içine yapışması için bu, yani genelde bunu mayonez kullanırlar da ben krem peynir kullanıyorum.
Bu ne Serhat?
Mayonezi pek tercih etmediğimizden dolayı. Yine aynı şekilde sushi'nin yosunun ortasına yaydırıyoruz.
Biraz salatalık.
Yani bunun içeriği değişir. Ben şu an elimde olan şeylerden yararlanarak yapıyorum arkadaşlar. Bunun içine bin bir çeşit şey koyabilirsiniz.
Karides olabilir.
Her şey. Yani istiyorsan döner koy. Döner mi dönmez mi bilmiyorum da hiç koymadım. Bunu koyduk gene. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Hopacanak aldık. Hafif sıktık. Sonra çeviriyoruz. Bu sefer biraz daha fazla bastırıyoruz. Sonra aha kafamı vurdum bu arada. Olsun. Sıkıntı değil. Kafa bu vurulur. Aa ne taşlara vurdum mu kafamı. Aa. Neyse boşver, onlara girmeyelim. Sushi'de kalalım. Bastırdıktan sonra gene arkadaşlar şimdi bunu açıyorum.
Bu ne böyle ya Serhat?
Bak bu açıldı.
Bu ne böyle ya Serhat?
Bunu buradan kestin. Bir daha kestin. Şimdi olay uçan balık yumurtası olmadığı için biz bunu fakir yumurtası böyle susamla yapıyoruz. Susam gerçi Türkiye'de pahalı ama olsun.
Pek de fakir olmadı Serhat.
Barbaros Rule bu.
Barbaros.
California Roll değil, Barbaros Rule. Tamam mı? Çek bakalım şu kamerayı.
Bu ne be kardeşim?
Ben yiyeceğim bunu. Ben yiyebilirim değil mi?
Kimselere yar etmem diyorsun yani.
Hmm. Oh, oh. Canımız çekti. Hadi bize de muhtar. <laughs>
Muhtardan dans show.
Hoştur. Aynen, çok güzel.
Dudağında sulam kaldı.
O zaman biz bunları sofra için hazırlarken arkadaşlar da beğen butonuna tıklamayanlar beğen butonuna tıklasın.
Azıcık yorum yapsın.
Yorum atmayanlar bize destek olmak adına yorum atsın. Ayrıca şöyle bir katıl butonuna girip oradan bir inceleme yapsınlar bakalım ne ayrıcalıkları var. Ne yapabilirler?
Neler varmış, neler yokmuş.
Neler varmış, neler yokmuş bir baksınlar.
Yağlantı butonu var.
Yağlantı butonu burada. Tık.
Katılmayanlar yağlantı yapamıyor.
Katılmayanlar bu yağlantıya katılamaz arkadaşlar. Teşekkürler. Muhtardan saygılar.
Bize afiyet olsun. Evet, saygılar diliyorum. Görüşmek üzere. Birazdan. Ha. Minnoşlar.
Hanım kaçtı valla.
Minnoşlar.
<laughs> Sena Hanım kaçtı. <laughs>
Gelin bakalım buraya.
Geldik. Biz buradayız. <laughs>
Canım karım. Sever misin?
Oo, en sevdiğimiz.
O zaman elimle sana şöyle ikram ediyorum.
Lezzet patlaması mı Aylin?
Hmm.
<laughs>
Konuşamıyorum. <laughs> Manu Hanım var.
Manuş. Manu Hanım var.
Olur mu? Manu Hanım.
Manu.
Lavabo gitmiş o ya.
Ha?
Lavabo gitmiş.
Yiyecek mi kızım sen de?
Manu Hanım var. Burada bir tane belki salatalık yer kızımız. Ha?
Yiyecek mi kızım sen de?
Bak burada Manu.
Peki kızım. Aferin kızıma benim ya. Aferin koca kızıma.
Manu Hanım da sadece salatalık yer.
Aferin koca kızıma. O zaman biz yavaş yavaş dilimlemeye geçelim.
Cibi cibi cibi.
Serhat. Sofrada görüşelim.
Artık yiyelim.
Aynen.
Artık yiyelim. Evet arkadaşlar. Serhat teyzenin ellerinden mükemmel bir sushi izlediniz bu akşam. Serhat, istersen son halinle nasıl yeneceğini bir kez daha göster arkadaşlara. Şöyle.
Çok güzel yiyeceğim şimdi.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar soya sosumuz koyduk onu. Az önce de bir VTR yaparken bonuyor soya sosumuza. Bir de yanında şöyle ginger'ımız var. Parfüm kokuyor gibi geliyor bana ama gene de böyle yanında yenmesi gereken bir tat. Şey bu. Neydi bunun adı?
Zencefil turşusu.
Zencefil. Zencefil miydi bu? Vay be.
Zencefil turşusu.
El alemin çocukları <laughs> zencefilin turşusunu kurumuş. <laughs> Biz hala biber turşusu yiyoruz buralarda. <laughs> Tabii. Yani neyse, makara bir yana. Zencefil turşusu. Bir de wasabi. Wasabi yok. Benim Eşim pek sevmiyor wasabi. Asabi oluyor birazcık onu yiyince. O yüzden ben de tercih etmiyorum. O yüzden hemen bak soya sosuna böyle banıyorum. Hemen böyle. Ton balıklısı denk gelmiş.
Oo.
Japon oldu.
Böyle yani. Böyle yani.
Evet.
Vallahi yaparsanız, yerseniz, beğenmezseniz bana yazın gene. Biz bunu beğenmedik deyin. Beğenmezseniz beğenmediniz yani.
Oluruna bakalım.
Oluruna bakarız işte. Ama ben ya yapabildiğim kadarını yaptım. Güzel böyle hoş sohbetle hep beraber. Aile ortamımızda.
O zaman.
Unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Aile videoları için. <laughs>
Aile videoları için gelmesini istiyorsanız arkadaşlar.
Beğenin, yorum yapın, katılın, takip edin, her şeyi yapın.
Ve
Katılmayanlar bu tattan tadamazlar yani.
tam olarak da bu tattan.
<laughs> Aynen.
Şu tattan.
<laughs> Tadamayın.
Şu tattan.
<laughs>
Vay bak bak.
Şu tattan.
Oo, götür.
Vay.
<laughs>
Oo.
Afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Çanakkale Spin olarak herkese afiyet olsun diyoruz.
Çanakkale Spin'den sevgiler.
Ciao bella.